Gaziantep'li Ali Akif Boztoprak 1933 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Gaziantep'i ziyareti sırasında babasına hediye ettiği altı ok işlemeli mendili yaşadığı maddi sıkıntıdan dolayı satışa çıkardı. Yediği baklavayı çok beğenen Atatürk, Boztoprak'a cebinden çıkardığı mendili hediye etti. 2000 yılında babasının vefat etmesiyle kendisine kalan mendili 21 yıldır özenle saklayan Ali Akif Boztoprak, kefil olduğu bir borçtan dolayı yaşadığı maddi sıkıntı yüzünden babasından hatıra kalan Atatürk'ün mendilini satmaya karar verdi.
Atatürk baklavayı çok beğeniyor, babamı yanına çağırıyor. Babam bir dilim daha ikram ediyor kendisine. Tabii cevizli baklava. Tokalaşıyor, sohbet ediyor babamla. Sonra da cebinden kendi kullandığı mendilini bugünün anısına diye babama hediye ediyor. Atatürk'ten beri daha hiç yıkanmadı. Atatürk'ün el vurduğundan beri bu bizim için çok kıymetliydi. Babamın baklavacı olduğu o tarihten beri biz baklavanın içinden büyüdüğümüzün bir nişanesiydi bizim için. Valla başımdan bir takım olaylar geçti, bir kefillik olayları falan geçti. Orada çok büyük zararlarım oldu. Evlerimi falan satmak zorunda kaldım. Şimdi eski düzenime döneyim de bir şeyler yapayım, bir evim olsun, bir işim olsun. Biraz daha eski hallerime döneyim diye uğraşıyorum. Şu an fiyat olarak bir şey belirlemedik. Tabii bu kıymetli bir şey, öyle 10 liralık 5 liralık bir şey değil. Artık talepler olursa o taleplerle ilgili olarak görüşmeler yaparız. Sonuçta bir sonuca bağlarız. Yani sonuçta bunu satmayı düşünüyoruz yani. Eksperi getirsinler, burada baktırsınlar, incelettirsinler. Burada makamımızda Antep'te olabilir ama Antep dışına gönderme imkanım satmadan yok. Babamdan kalan bir eşya. Bunu satmak öyle kolay bir şey değil. Yani bunu satarken insanın içinin ne kadar cızladığını başına gelmeyenler bilmez. Bu benim için çok kıymetlidir. Yani kıymeti altında da kesinlikle vermem, bende kalır yani.